Elə ki, Azərbaycanla Türkiyə bir olsun, nəsə bir ad qoyaq.
Ortak isim var.
Ortaq isim nə olsun?
İyi bak kendine. Nizami Gencevi.
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Yeni bölüme hoş geldiniz. <laughs>
Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Dostlar biz Şeki'deki gezimizi bitirdik. Önümüzde İsmaili ve Lahıç gibi gitmek istediğimiz yerler vardı. Fakat kar, fırtına, yağmur, Azerbaycan sürprizlerle dolu. Gelince biz de...
Her mevsimi gördük.
Ben mi konuşayım sen mi? <laughs>
<laughs> Ya Allah Allah. Ben de konuşabilirim yani. Ne var?
Tamam.
Gence'ye geldik şimdi.
Tamam.
<laughs> Hava biraz soğuk olsa da arkadaş yüreklilik yapıp incecik geziyor. İnanmayın böyle bence üşüyor bu arada.
Nizami Gencevi'nin şehri olan Gence'ye geldik. Kendisi bir yazar. Leyla ile Mecnun'u herkes bilir zaten. Leyla ile Mecnun'u ilk konu almış kişidir kendisi. Ve Gence Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri. O zaman önce ilk konuk olduğumuz yere doğru gidelim. Gölgeye gideceğiz. Hadi o zaman buradaki gezimiz başlasın. Dostlar biz şimdi böyle çok güzel bir yerde uyandık. Dün akşam, dün gece geldik buraya. Karşınızda gördüğünüz taş evlerde kalıyoruz. Komşu olduk Şeyma'la. Şimdi birazdan bizi buraya davet eden abiyle tanışacağız. Birinci ve ikinci Karabağ muharebelerine katılmış birisi. Buranın ise ismi Ağrı Dağı. Ağrı Dağı İstirahat Merkezi. Böyle böyle küçük tatlı şirin bir tatil köyü gibi aslında. Gence seyahatimizde bizi de buraya davet ettiler. Gelin dinlenin burada diye. Dün gece de şansımıza böyle çok güzel kar yağdı. Sabah uyandığımızda burası böyle karlarla kaplıydı. Şimdi Göygöl diye bir yer var burada. Göl var. Buranın olayı. Oraya doğru gideceğiz. Ve göle geldik. Karşınızda Göygöl. Böyle kocaman bir göl. Aynı şey Bolu Abant'ı andırdı. Böyle kar falan da yağmış ya. Göl donmuş zaten.
Evet. Yöresel yöresel. Tam yöresel. <laughs>
Abi şimdi nedir bu yemeğin adı? Bu güzel yemeğin adı.
Abi bu gözəl yeməyin adı xəncəl, Göyçəli xəncəli.
Çok güzel görünüyor. Göyçeli engeli.
Göyçəli xəncəli, yayma xəncəl, qurut, xoruz əti, Gədəbəy kartofu, nehrə yağı.
İçinde, içinde ne var bunun?
İçində nehrə yağı var, Gədəbəy kartofu var, yayma xəncəl, xoruz əti, yəni
Hı hı.
Nehir sizde tereyağı yani
tərəyağı, tarixi bir yemək.
Göl tarafından tekrar gö- gölgeden geri döndük. Ee, burada bizi misafir eden aile buraya özel bir yemek yaptı. İçerisinde de işte horoz eti, patates, göygel hengeli.
Göyçəli.
Göyçeli hengeli var.
Göyçəli xəncəli.
Şeyma tabii ki yemeye başladı. <laughs> Nasıl tadı?
Tabii ki. Güzel.
Dayandı kameram.
Nasıl tadı?
Hə.
Niye sürekli beni yerken çekiyorsun?
<laughs>
Güzel tabii ki. Dur tadına bakacağım.
Tamam bak bak. Bir de ben bakayım bir tadı nasıl. Yoğurt da var galiba değil mi içinde?
Qurut.
Kurut.
Yine Göceli'ye özel bir yol.
Yemin ederim çok güzel. Vallahi.
Biz buna qurut deyirik.
Bax bundan.
Aa tamam.
Hə, bax.
Ver.
Yani isterseniz öyle de yiyip bakabilirsiniz. Hə, yeyin baxın.
Ya Özbekistan'da falan denk geliyordu bunlar. Özbekler, Kazaklar, Kırgızlar.
Evet.
Değil mi? Bunları yiyorlar. Kurut abi. Afiyet olsun. Şahkent'te bu amcalarımızı tanıyacağız. Buranın değişik bir hikayesi var. Onu öğreneceğiz. Bulunduğumuz, burada kaldığımız, misafir olduğumuz yere. Ee, isminiz nedir?
Şəmsi.
Kaç yaşındasınız Şems amca?
əlli yeddi.
Daha önceden birinci muharebeyi ve ikinci muharebeyi gördünüz.
Bəli.
İkisini de.
səksən səkkizinci ildə biz Ermənistandan köç etdik, Qərbi Azərbaycandan.
Yani Erivan, Erivan'dan buraya mı geldiniz?
Göyçə mahalının Zot kəndindən köç etmişəm Göygöl rayonuna.
Göçe.
Könüllü Göygöl batalyonunda iştirak eləmişəm doxsan birinci ildən doxsan üçüncü ilə kimi. Sonra Qarabağ, ikinci Qarabağ müharibəsi başlayanda könüllü mən yardım eləmişəm. Ən birinci yardımımız ordumuza at lazım olub. Mən kəndimizin bələdiyyə başqanı Vaqif, kənd sakinimiz Etibar, üçümüz hərəmiz kəndi bir at aldıq. Adam hərəmiz bir at aldıq, ordumuza verdik. Sonra mən gəldim ki, bu Etibar müəllim piraşki paylayır əsgərlərə. Təzədən mən buradan obyektdən un, yağ apartdırdım ki, saska zad aldıq. Dedik, saska da qoyulsun arasına, piraşki paylasın. Getdim şəhərdən əsgərlərimizə sok, su, siqaret alanda vali ilə görüşdüm. Başqanla, bələdiyyə başqanımızla. Hara gəlsən dedim, belə dedim, mən də protokollam gedək. Vaqiflə aldıq, bələdiyyənin sədri ilə aldıq, gəldik, getdik posta. Ordumuzun Ruşan yerə postuna, komandirlə biz dostuq. Getdik, çıx, get, çıxdıq komandirin yanına. Orada siqaret, sok, su paylaşdıq. Sonra da mən soruşdum nə ehtiyac olar. Onlar bizə nə dedi, biz də onu
Yani burayı, sizin bu istirahat merkezini, burayı karargah gibi kullanıyordunuz.
kullandım və buranı bağladım. Sonra getdim, gördüm xalq gətirir, kənd cəmaatımız yardım eləyir. Düşdüm mən kəndə, kənddə qərargah açdıq. İnternetdə də bizim gördülər ki, biz qərargah açmışıq, arxa cəbhə qərargahı. Gətirdilər, biz də Vaqif müəllimin də, Etibar müəllimin də nivası var idi. Hər posta bir-bir özümüz dağıtdıq yardımı. Ordumuza nə lazımdır. Bu günlər şükür ki, Qarabağımızı geri qaytardıq.
Çok şükür.
Mən fəxr eləyirəm ki, bu iştirak, işdə də iştirak eləmişəm. Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin.
Amin.
Qazilərimizə can sağlığı versin.
Amin.
Bizim böyük borcumuz idi, onlar həmsi bizim balamız idi. Deyirdik ki, ümidimiz idi ki, Qarabağı görək. Allahın bu günə şükür ki, Ali Başkomandanımız o gözəl günləri bizə bəxş elədi. Xalqla Ali Başkomandan da bir yerdə birləşdi. Ordumuzla da birlikdə bu işi həll elədik. Amma o vaxtı məğlub olduq, silah olmadı.
Allah.
doxsan bir doxsan üçüncü müharibədə mükəmməl ordumuz yox idi. Sonra Allah rəhmət eləsin, Ulu Öndər Heydər Əliyev gələndən sonra bizim mükəmməl ordumuz asta-asta yarandı.
Allah rahmet eylesin.
Elə də Allahın bu gününə şükür ki, zəfər çaldıq. Hə, xəyallarda Qarabağ oxuyurduq. İndi Allahın bu gününə şükür Şuşada özündə də Şuşada bizdədir, hamısı da bizdədir, Qarabağ da bizdədir.
Qarabağın özündə, əlbəttə ki, Qarabağın.
Qarabağ bizim idi, bizim də oldu.
Şimdi şurada gördüğünüz otobüs var ya ve şurada gördüğünüz şu küçükle birlikte ya biz mola verdik. Tam burada yağmurun altında durmuş. Kendisi bu arkadaşın. Bizim diğer küçük de hasta, otobüse doğru gidiyor. Allah aldım böyle şeye, polara sardım, ısınsın biraz. Çok ıslanmış. Aa, abiler de şu kutuyu verdiler. Götürsem götüremem seni. Alsam alamam seni. Aa, tam şuradaydı. Tam şu otobüsün durduğu yerde. Yağmurun altında minnacık da ya.
O itardan nəyi ki?
Ya şurada buldum ha, sizin tam kapının önünde.
Hə, hə.
Burada buldum. O kadar üşümüş ki ıslak bir de. Aldım sardım böyle biraz kurusun ısınsın gidene kadar. Sen...
Apara, apararsan özündən.
Yo yo nasıl param?
<laughs> Türkiyə gedirsən də sən onda.
Ya ben Bakü'ye gidiyorum şimdi buradan.
Hə.
İsim ver de buna ad koyalım.
Nə belə?
Ne diyek? Bir ad bulak buna.
Elə ki, Azərbaycanla Türkiyə bir olsun, nəsə bir ad qoyaq.
Ortak isim bulak.
Ortaq isim nə olsun?
<laughs> Bir ortak isim bulacağız şimdi köpeğimize. Vallahi benim aklıma bir şey gelmiyor. Ne diyek lan sana? Fakir oğlan diyek biz buna. Gariban diyek. Garip diyek. Garip.
Qarip, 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 qarip.
Garip garip gariban diyek. Keşke götürsek. Keşke seni götürebilsem. Ha, baksanıza buna, bu kadar ha. Bu kadar. Geçmiş olsun. Çok iyi, çok iyi. Evet Şeyma Hanım.
Evet. Abilerim, ablalarım. <laughs> Pilav Festivali'ne geldik.
Üç günlük bir hastalığın ardından.
Aynen. Arayı kapatmamız lazım. Anladın mı? O yüzden
Şimdi biz Şeyma'la Gence'den sonra buraya Bakü'ye doğru geldik ama fakat Şeyma üç gün boyunca çok hastaydı. Şu anda ise Novruz etkinlikleri başladı Azerbaycan'da. Bunu çekeceğiz, burayı görüntüleyeceğiz. Hadi başlasın.
başlasın.
Hazır mıyız?
<laughs> Çok hazırım.
Şurada neler oluyor? Çocuklar bir şeyler çekiyorlar. Sor bakayım ablalara neymiş.
Stajyerim miyim ben senin? <laughs>
Nana, nana, Tərənə.
Vallahi basmadım bir şey ya.
Şimdi abi buradaki olay ne?
Əli.
Olay nə?
Tam olarak.
Müəllim söyləyəcək. Burada olay nə olacaq? Yəni burada nə ifa
Nə?
Burada ne olacak?
edəcəklər?
Burada abi Lənkəran Astara zonasında ən qədim düyü bayramı olub.
Tamam.
O düyü bayramının folkloru, o mahnılar heç bir yerdə yox.
Səhnələşdirilmiş, yəni teatrlaşdırılmış, belə belə söyləyelim.
Heç bir yerdə yoxdur. Ancaq Lənkəranda var.
Evet.
Anladım. Bu
Bizə
Onu bil.
da temsili
məxsus.
Bunlar oynayacaq, hamı
Lenkeran kıyafeti mi?
Evet, evet, evet.
Lənkəranlıdır.
Ha, anladım.
Burada
Yani temsili Lenkeran'a ait olan kıyafetler ve kültürü anlatıyoruz şu an.
Bəli, bəli, bəli. Aynen,
bəli, bəli, bəli.
Peki bu yiyeceklerin anlamı ne?
aynen öyle abi.
Niçin konuluyor?
Bunlar bayram xonçalarıdır.
Bay.
Hı hı.
Novruz oldu.
Novruz xonçalarıdır bunlar. Burada da Düyü bişiriləcək, xorək bişiriləcək, xorək paylanılacaq. Balıq olacaq təndirdə, orada təndir var. Belə qalın uşaqlar. Uşaqlar belə qalın. Təndirdə balıq, cücə bişirilə veriləcək.
Bunun içinde balık pişirilecek.
Balıq, cücə.
Anladım.
Sonra orada qorğa qovrulacaq.
Haha.
Orada böyük şeydir, orada qorğa qovrulur. Bu sandıqdır. Bunun içində paralar olar.
Oo.
Altınlar olar.
O zaman biz bunu alıp Türkiye'ye götürelim.
<laughs>
<laughs>
Limon, bunları zaten biliyorsunuz siz. Yani balqabaq bizim e, Lənkərana məxsus bir e, balqabaq.
Evet.
On plov içində də e, düyüdən düyü də qoyub pişirirlər. E, yəni xeyirli bir şey. Yəni biz, biz ən çox ünlüyük Lənkəran cəmaət bölgə olaraq düyü, çay və sitrus,
yüz səksən səkkiz. Yaxınlaşın maşına.
Haha.
yəni mandarin, e, limon, apelsin, onunla daha çox biz ünlüyük, belə deyim.
Haha.
Anlarım. Bu var, bu əl işləri, bu öyle bir iş ki, e, keramika və heykəltaraş.
Merhaba, kolay gelsin.
Bu sobada bişirilən bir e, bişirilir. Bambuk ağacı e, bizim Eynullah müəllim e, ustamız e, bu bu sənəti davam etdirən. Yəni bunlar əkilir.
Kolay gelsin, elinize sağlık.
Çox yerdə söylənilir ki, bambuk yetişmir, yəni olmur, amma Eynullah müəllim kəndi e, evin torp torpağında bambukdan əkmiş və bunları hazırlamış. Yəni düşünün, bəli.
Ve bunları hepsini siz yaptınız.
Bəli, evet.
Siz işlediniz.
Bəli, bəli, bəli.
Niçe yıldır yapıyorsunuz bunları?
O kaç senedir?
Ümumiyyətlə sənət on iki il.
Bəli. Ne on iki idi bambuk, sırf e, bambuk.
on iki yıl. Nasıl öğrendiniz peki bu, bunu yapmayı?
Bambuk özümdə olduğu üçün kendimdə məşğul oldum bununla.
Haha.
Kimse öğretmedi de size, yani kendiniz belə deyək. Merak meraktan olmuş abi, meraktan olmuş ve özü e, araştıkça bir şeyler çıkmış ortaya.
Vay be. Yani bunların hepsini de siz yaptınız.
Ha bu bu ise bu bu bambaşka bambaşka bizim vizit kartımız. Ben söyleyeyimse bu senet devam ettirmek, yani öyle bir yaşlı kişi burada, biz ben onu tapacağım siz için.
Haha.
Rüfət müəllim. Rüfət müəllim gəlin, bax bu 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 insan gəl abi. Baba, bu insan bu sənəti yaşadan. Həsirdən top.
Selamünaleyküm.
Bəli.
Yaşlı mısınız? Nasılsınız? Siz mi bunu işliyorsunuz? İsmi nedir bunun amcam?
Mən özüm eləyirəm.
Adı nədir deyək?
A- adı nedir bunun?
Yəni adı nədir?
Ha, bunu hasirdir bunun adı. Bu da, bu da.
Həsir, həsir.
Bir
Həsir.
Hasır.
Yəni
əsr, bir əsr bunun yaşı var.
bir əsr, yüz yıl.
Mən on yaşında olmuşam, bunu özümlə öz evimindir.
Baba tədbirdən danışaram. Hə, burada tədbirdən
on yaşım var, indi yetmiş yaşa yaxındır, hələ də yaxşı qalıb bu. Bunun materialı gözəldir. Ona görə ki, bizim cənub zonasında bunun materialına püzə deyirlər. Püzə onun adı.
Hı.
O dalı orada var, onun materialı ayrıdır, bunun materialı ayrıdır. Bu uzun müddətlidir, çox bu davamlı bir şeydir.
Vay be.
Naxışlar üstündə var, bax.
Siz bunu işlemek için bunu mu kullanıyorsunuz?
Bəli, bəli, bu dezgahı, bu bunu yaratmaq üçün dezgah.
Bəli, bəli. Onu yaratmaq üçün bunun iplərini bundan düzəldirik.
Şu an bax göstərəcək sizə.
Və bu lığdan.
Bu da sadece Cenup bölgesinde yetişiyor.
Bəli, bəli.
Lenkeran'da.
Lənkəranda. Bu, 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 bu isə bu materialdan, bu da bu.
Bu sənət var, yoxdur.
Ha, her birini ayrı bir şey için kullanıyorsun.
Bizdə cənub bölgəsi e, rütubət, nemişlik var. Yəni dəniz səviyyəsinin aşağı olduğu üçün nemişlik oluyor.
Ha ha.
Ev, evlər nem olduğu üçün həsirdən toxunanlar ilk e, evin içinə sərilirmiş. E, ilk o o öyle başlayıb da, belə belə söyləyək.
Hı hı.
Nəmişliyi bırakmır abi. Yəni isti saxlayır evin Sonra düşünüb ağsaqqallı insanlar düşünüb ki, bazara həm gigiyenik olaraq yaxşıdır. Yəni e, belə salafanla getməkdənsə, bununla gedib e, bazarlığını bazara hər şey alıb içinə qoymaq daha iyi və gigiyenik olaraq da həm də sərin saxlayır, həm yəni ümumiyyətlə bu yavaş-yavaş
Evet. Çok güzel görünüyor. Vay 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 vay.
Buradan mən tərəfdən yol ver, yol ver. Gəlin bırak qızlar. Yo yo gəlin. Verin də onlara da əllər, onları verin. Gəlin götürün bunları əlinizə. Da xanımlar.
Çok güzel kokular geliyor ya burada.
Xanım, gəlin durun bax burada belə.
<laughs> Boşuna mı geldik?
Yaxın durun. Yaxın durun biraz. Bura yaxın durun da, yaxın gəlin. Tamam, abi dəqiqə icazə verin. Gəlin bunu götürün xanım.
Şeyma Hanım, yemeklerle çok ilgileniyorsunuz tekrar.
Benim için önemli olan bu part zaten.
Daha yeni daha yeni mideni bozmuştun hani.
Yeriz, şimdi boşluğu dolduracağız işte. Üç gündür yemiyorum ben.
Tamam. Şeyma yediği içtiğinden bozmuştu midesini. Şimdi tekrar geri döndü sağlara belli.
Atın ölümü arpadan olsun diye boşuna dememişler.
Yerinizdə oturun.
Burada böyle farklı farklı yemekler çekmek olmaz, no entry demişler. Bakü'ye yakın bu Qobustan bölgesinde ilk çağlara ait hangi devir biliyor musun?
Mezolit. Orta Daş devri.
Orta Taş devrine ait çizimler falan var kayaların üzerinde. Gezelim görelim. Ve bugün ben burada yaşarım ha, rüzgarı falan da kesiyor. Başka bir çizim örneği de yine burada var. Yine sığırlar ve sanki at şu. Bir şey çizilmiş. İnek. Böyle bir yerde Qobustan. Şimdi etkinliğin oraya tekrar gidelim. Sen biliyor musun çalmayı?
Ya bu bilər.
Kaval taşıymış bu.
Evet.
Alkış.
Bizim musiqi məktəbdə
Oo, öyle mi? O zaman sizden de alalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Novruz xoş gəlibdir Azərbaycana. Novruz bayramınız mübarək olsun. Bahar xoş gəlibdir Azərbaycana. Novruz bayramınız mübarək olsun. Mübarək olsun, mübarək olsun. Əziz bayramınız mübarək.
Olsun, mübarək olsun, mübarək olsun. Novruz bayramınız mübarək olsun.
Bu albalı plovdur. Üstündəki albalı qovurmadır.
Tamam.
E, ətidir, albalısıdır, soğanıdır. Soğan qovrulur və e, ət də qaynadılır, onu süzülür və ətlə soğanı qovurursan, sonra da axırda vişnəni töküb, baharatlarını əlavə eləyib qarışdırırsan və düyünü də e, qaynadıb e, dəmə qoyursan, zəncə, e, zəfəranla e, dəmləyirsən, zəfəranla dəmləyəndən sonra onu dəmə qoyursan, dəmə qoyandan sonra belə servis edirsən, üstündən də bunu belə servis.
Buraya bakın ikiniz de bir saniye.
Mən sizə deyim, bunlar bu kostyumu özü dizayn eləyib. Biz Mədəniyyət Sənətkarlıq üzrə Peşə Təhsil Mərkəzi geyim üzrə dizayner Səma o kostyumu özü e, dizayn eləyib, özü hazırlayıb. Aşpaz qrupu e, Sultan aşı dəmləyib bizim aşpaz qrupunda təhsil alır. Xoş gəlmisiniz, bayramınız mübarək.
Hoş bulduk. Çok bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarək olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Azərbaycana ilk dəfədir gəlirsiniz ümumiyyətlə.
Evet, ilk defa geliyorum.
E, buradakı e, bu da ki bizim bayrama, Novruz bayramına denk gəlir. Bu Novruz bayramı haqqında məlumat verərdiniz. Festival necədir? Xoşunuza gəldimi?
Festival gerçekten çok hoşuma, hoşuma gitti. İnanılmaz güzel bir atmosfer var. İnsanlar dans ediyorlar, ateş yakıldı, pilavlar pişiriliyor. Tam bir şenlik havası var. Tüm Azerbaycan'ın da Nevruz Bayramı'nı kutlarım.
Daha toz
Pilavlar pişiriliyor şu anda. Burada olmaktan inanılmaz mutluyum. Çok keyifli geçiyor. Tüm Azerbaycan seyahatim boyunca kırk günün kırkı da Nahçıvan'dan buraya kadar çok keyifli geçti. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadım.
Kim çəkəcək fotomu?
Bir
İcazə ver, bir də icazə ver.
İlk dəfə Azərbaycana gəlsin.
İlk defa geldim, çok beğendim. Bir kırk gündür, kırk gündür buradayım.
Kaç gündür buradasınız? kırk gün.
Kentleri, rayonları geziyorum. Gidilmeyen her yere gidiyorum artık burada.
Maşallah.
Ka- Karabağ'da da bulundum, Ağdam'da.
Təşəkkür edirik. Maşallah, nə gözəl.
İnşallah bir dahakine Şuşa'ya gelmiş olacağım.
Siz Azərbaycanın əslində qırx dörd gündən sonra hər günü bir bayramdır. Yəni və biz də bunu ə, yaşatdırmağa çalışırıq.
Kesinlikle tam da bayrama denk geldim. Çok, çok mutlu oldum buradaki gezimden.
Qobustan çox özəl bir yerdir, bilirsiniz.
Çok çok beğendim burayı da.
Rəsimlərə baxdınızmı?
Baktım detaylıca. Daha yeni şimdi Balçık Volkanı'na gittim geldim. Öyle güzel bir geziydi.
Allah sizdən razı olsun.
Allah herkesten razı olsun. Herkes çok güler yüzlü, çok yardımsever.
Çox məmnun olduq sizi burada görməkdən.
Ben de çok teşekkür ederim.
Siz bilirsiniz, burası sizin vətəninizdir.
Kesinlikle öyle.
Xoş gəldiniz bir daha.
Sonuna kadar hissettim bunu genel Hoş bulduk.
Təşəkkürlər edirəm.
Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Nev- Nevruz, Nevruz Bayramımız kutlu olsun. Ee, şu an şu anda yapılan etkinlik, etkinlikten de şimdi çok ilginç bir yere geldik ayrılmadan önce Bakü'den. Abi neresi burası?
Bura Qobustan palçıq vulkanları.
Ne çıkıyor buradan?
Buradan yer altında bu cür aktiv palçıqlar çıxır, vulkan çıxır. Burada neft tərkibli vulkanlar çıxır yerin altından.
Şimdi görelim, çamur volkanı var burada, Balçık volkanı. Buradan mı yürüyelim? Oo, çöküyor bak.
Hangisinden çıkıyor? Şu mu? Ha, içi burada. Aa, bakın böyle.
Ama yardım.
Bakın mesela bunun içinde de var. Çata kadar geldik. Biraz bırak da abartı abartı anlatayım.
<laughs> Soğuk, bu soğuk.
Azerbaycan petrol zengini bir ülke. Karşıdaki gördüğünüz her şeyde petrol çıkaran. Dostlar Bakü'ye burası çok yakın. Bir saat mesafe uzaklıkta. Fakat böyle bir arabanızın olması lazım.
Az qalıb. Bir beş dəqiqə çıxırıq buradan.
Böyle anca sadece böyle bir dört çeker bir arabayla gelebilirsiniz buraya.
Aha. Necə? Aha, ya.
İnanılmaz soğuk, acayip soğuk. Çok üşüdüm.
Necə? Qalxacam, qalxacam. Yenə palçıq vulkanların bir, başqa bir hissəsidir.
Bu yanar mı şimdi çakmak atsan?
Burada yox, yanlarda, bazı yerlərdə yana bilər.
Anladım.
Çox yaxın getməyin.
Vol- volkanlar burası da böyleydi. Balçık volkanı.
Don,
Dünyada nadir yerlerde varmış.
Don krateridir.
Kraterin adı ne?
Elə şey, palçıq vulkan krateridir.
Gelsene ya buradan bak.
Gel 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 gel. Şeyma Hanım'ın çantası. Kapıya kadar geleyim sizle.
Gel.
Hayır. Dünya turuna ilk başladığımda bende de bu çantadan vardı. Bunu kullanmıştım. Decathlon'un çantası. Buyurunuz çantanız.
Teşekkür ederim efendim.
Kendinize iyi bakın.
Her şey için teşekkür ederim.
Şeyma gidiyor abi. Şeyma ayrılıyor. Kanalımıza neşe kattığınız için teşekkür ederiz.
Ay estağfurullah ya, ne demek.
İyi yolculuklar dilerim. Allah'a emanetsin.
Teşekkür ederim bro.
Görüş. <laughs> İyi bak kendine. Başka bir yerde görüşmek üzere. Şeyma'yı da Şeyma Yolda'dan takip edersiniz zaten. Haydi git.
Tamam hadi git, dur, böyle mi gideceğim? Çantayı takmayacak mıyım? Zaten, zaten şeyden geçecek ya.
Ha, içeriden geçecek. Kendine dikkat et. Allah'a emanetsin.
Ay dur şuradan biletimi öne çıkarayım da.
Hadi gidelim abi.
Gedək.
Gidek.
Yolçu yolda gerek.
Yolcu yolunda gerek.
Şumqayıta gedirik. Hara gedirik indi?
Şumkayt'a gidiyoruz.
Şumqayıt ya Sumqayıt. <laughs> Sumqayıt uşaqları yoxsa öldürər.
Sumkayt. Sumkayt.
Sumqayıta salamlar.
<laughs>